Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda yine örmesi gayet kolay olan güzel bir desen çalışması yapacağız arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yorum ve beğeniler desteklerseniz çok sevinirim. Desenim için arkadaşlar otuz üç tane ilmek attım ve altı tane ilmeğimi kenar pat olarak kullanıp kalan ilmeklerimi desenimde değerlendireceğim. Desenimiz iki ve katları artı bir ilmeğe ihtiyaç var. E, dilediğiniz lastiği ördükten sonra da benimle beraber örgüye başlayabilirsiniz. Benim örmüş olduğum bir düz bir ters tekstil tipi lastik arkadaşlar. Şimdi desenimizi kurmadan önce ön taraftan bir sıra bütün örgümüzü düz öreceğiz. Şimdi buradaki ilk altı ilmek arkadaşlar önden arkadan bu şekilde düz örülerek haroşa sıraları elde edeceğiz ve yukarı doğru bir kenar patı oluşacak haroşa. altı ilmeğimiz sürekli önden arkadan düz. Şimdi sıranın sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Oldukça kolay bir model. Yetişkinlere de bebek, yelek, hırka ve diğer örgüyle ilgili bütün yapacağınız her şeye yakışacak bir model. Oldukça da kolay. Şimdi ilmeklerin hepsini ön taraftan evvela düz ördük. Son ilmeğimiz her zaman için ters. Bu dikişe giden ilmeğimiz ve arka tarafa dönüyoruz. Şimdi altı ilmeğe kadar arkadaşlar bir ilmek dola, bir ilmek ters ör, bir ilmek dola, bir ilmek ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters şeklinde ilmeklerimizi örüyoruz. Bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters. Bunu nereye kadar yapıyoruz? Son altı ilmeğe kadar. Dileyen eğer dolamak istemiyorsa arkadaşlar ilmeği iki kere şu şekilde sararak da örebilir. Böyle de oluyor. Dileyen bu şekilde yapabilir. Bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters şeklinde devam ediyorum. Bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters. Bir dola. Bakın iki, dört, altı, yedi ilmeğim kaldı. Bir dola yaptıktan sonra tersi örüyorum. Artık dolama yapmıyorum. Kalan ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum ve kenar patındaki ilk haroşa sıramız çıkmış oluyor. Son ilmeğim de düz. Evet. Şimdi oldukça fazla ilmeğimiz var. Şimdi azaltacağız. Eski sayımıza düşeceğiz. Evvela ilk altı ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Kenar patı ilmeğimizi düz olarak ördük. Şimdi arkadaşlar bakın bir düz bir dola bir düz bir dola var. Bu düzü alıyorum şişime, dolamayı açıyorum. İkinci düzü alıyorum, dolamayı açıyorum. İki tane genişlemiş ilmeğim var. Bakın şu şekilde bir ve iki ilmeği birbirinin içerisinden geçirerek düz olarak öreceğiz arkadaşlar. Dilerseniz ikinci ilmeği birinci ilmeğin üzerinden geçirin. Dilerseniz şu şekilde birinci ilmeği ikinci ilmeğin üzerinden atlatın. Hangisini yapmak istiyorsanız, size hangisi kolay geliyorsa o şekilde örün. Geçirdikten sonra bu iki ilmeği düz olarak ördüm. Düzü aldım, ilmeği açtım, düzü aldım, ilmeği açtım. Birinci ilmeği ikinci ilmeğin üzerinden atlattım ve bu iki ilmeği ayrı ayrı düz ördüm. Tekrar birinci ilmeği aldım, açtım, ikinci ilmeği aldım, açtım. Birinci ilmeği ikinci ilmeğin üzerinden atlattım ve ikisini de ayrı ayrı düz olarak ördüm. Tekrar ilmekleri açarak devam ediyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmeğin üzerinden atlatarak düz ördüm arkadaşlar. Desenimiz tamamıyla bu kadar. Arka taraftan ters örüp doluyoruz. Ön taraftan da bu işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. İlmeği aldım, açtım, ilmeği aldım, açtım. Birinci ilmeği ikinci ilmeğin üzerinden atlatıp ilmekleri düz örüyorum. İlmeği aldım, dolamayı açtım, ilmeği aldım, dolamayı açtım ve birinci ilmeği ikinci ilmeğin üzerinden atlatıp düz örüyorum. İlmeği aldım, açtım, ilmeği aldım, açtım ve atlattıktan sonra yine düz örüyorum. İlmeği aldım, açtım, ilmeği aldım, açtım. İlmeklerim büyüdü ve üzerinden atlattıktan sonra ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Tekrar ilmeği aldım, açtım, ilmeği aldım, açtım. Atlattım ve ilmekleri düz olarak ördüm. Bu şekilde arkadaşlar sıranın sonuna kadar ilmeklerimizi açıyoruz ve üstünden atlattıktan sonra düz örüyoruz. Bakın birinci ilmeği ikinci ilmeğin üzerinden atlatıyorum ve ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İlmekleri açtım, atlattım ve düz olarak ördüm. İlmekleri açtım, üzerinden atlatıyorum ve düz olarak ilmeklerimi örüp son ilmeğimi arkadaşlar ters olarak örüyorum. Ve birinci sıramız bu şekilde bitmiş oldu. Arka taraftan işlemimiz yine aynı şekilde. İlk ilmeğimi aldım, doladım, bir ters, doladım, bir ters, doladım, bir ters, doladım, bir ters şeklinde yine son altı ilmeğe kadar örgümü bu şekilde örüyorum.
Doladım bir ters, doladım bir ters. Herhangi bir kayma yok desenimizde. Hep aynı şekilde toplamda iki sırada oluşan bir model. Doladım bir ters, doladım bir ters, doladım bir ters şeklinde sıranın sonuna kadar gidiyorum. Doladım bir ters, doladım bir ters, doladım bir ters. Evet, son altı ilmeğe kadar geliyorum. Doladım bir ters ve bir ters ördükten sonra kalan altı ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yani altı ilmekle ters ilmeğin arasında herhangi bir artış yapmıyoruz. Yani dolama işlemi yapmıyoruz. altı ilmeğimi düz ördüm ve ön tarafa geldim. Yine aynı şekilde arkadaşlar desenimiz. İlk altı ilmeğimizi örüyoruz. Bakın düz dolama düz dolama var. Şöyle göstereyim. Düz dolama düz dolama. Düzü alıyorum, dolamayı açtım, düzü alıyorum, dolamayı açtım. Birinci ilmeği ikinci ilmeğin üzerinden atlatıyorum ve düz bir şekilde örüyorum. İlmekleri açıyorum. Sağ şişimi aldım. Birinci ilmeği ikinci ilmeğin üzerine atlatıp ilmekleri düz olarak örüyorum. İlmekleri açıyorum. İlmekleri üzerinden atlatıp düz olarak örüyorum. İlmekleri açıyorum. İki tane ilmeğimi birinci ilmeği ikinci ilmeği üzerinden atlatıp düz olarak örüyorum arkadaşlar. Bakın desenimiz burada çıkmış oldu. Sıranın sonuna kadar yine aynı şekilde örüyoruz. Evet. İlmekleri açıyorum. Üzerinden aktardım, düz ördüm. İlmekleri açıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmeğinden aktardım, düz ördüm. Bu şekilde birinci e, öndeki sıramızı da örüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ben örgümü devam ediyorum. İlmekleri açıyorum. Aktardıktan sonra düz örüyorum. İlmekleri açıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmeğin üzerinden aktarıp düz olarak örüyorum.
Birinci ilmeği açtım. İkinci ilmeği açtım. Birinci ilmeğin üzerinden ikinci ilmeğin üzerine aktardım ve düz ördüm. İlmekleri alıyorum. Açarak son kez arkadaşlar aktardım birinci ilmeği ikinci ilmeğin üzerinden ve düz ördüm. Son ilmeğim de ters. Evet. Bu şekilde arkadaşlar desenimiz devam ediyor. Şimdi ben örgümü bir miktar örüp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, sizler için bir, iki, üç, dört, beş sıra çalışmış oldum ve desenimiz bu şekilde ilerlemeye devam ediyor. Kenar patımız, desenimiz, lastiğimizle uyumunu görüyorsunuz. Sadece iki sıradan oluşan bir model arkadaşlar. Arka tarafı ve ön tarafı. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.